Ali Rıza. Nasıl?
Şimdi gondola çarpışıyor araba, evet.
Ne izliyorsun şimdi? Çarpışan araba mı?
Çarpışıyor araba ineceğiz.
Aa.
Ben aynı zamanda herkesi çarpacağım. Ama ben süreceğim. Herkese çarpacağım.
Sen söyleyeceksin. Geçen sene çok güzel kullanıyordun.
Evet.
Biraz daha büyüdün bu sene. Hadi bakayım. Nasıl fuar güzel geçiyor mu?
Orada ayağım değmiyordu.
Yemeğinizi yediniz mi?
Şimdi değer büyük ihtimalle.
Bakalım, geçen sene ben basıyordum. Değil mi?
Evet, geçen sene sen basıyordun. Bu sefer de ben basabilirim inşallah.
Bakalım.
Hadi inşallah.
Aa, şey de vardı. Çocuklar duymasındaki Çaycı Hüseyin de vardı. Ya. Aha, grup ilerledi. Geç bakayım. Evet, burası giriş yeri. Bakayım. Ali Rıza. Birazdan geçeceğiz. Hadi bakalım. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Geçen sene büyük gondola binmiştin değil mi?
Evet.
Bu sene küçüğe bineceksin herhalde.
Evet.
<laughs> Ya boş ver. Ama güzeldi ya.
Kocaman adamlar bile biniyor şu çarpışan arabaya.
Oy.
Çocuğa dikkat et.
Değil mi sen? Evet, usta şoför Ali Rıza. Ayağı yetmiyor şimdilik ama seneye yeter bence Ali Rıza. Aha, başlıyoruz. Sıkı tutun. Sana güveniyoruz. Aha. Oo, hemen boşluk alanı buldu Ali Rıza. Evet, Ali Rıza şu an kullanıyor. Aman Allah'ım, hemen çarpmadan. Oo, başkası çarptı Ali Rıza. Oo, aferin. Michael Schumacher. Oo, oo, oo. Olabilir. Çevir, çevir, çevir. Çevir. Oo, tamam, dur. Hop. Geri gidiyoruz Ali Rıza. Geriye gidiyoruz. Oo, çarpacağız. Hayır. Aha. Ah. Ali Rıza geri gidiyoruz. Ali Rıza geri gidiyoruz. Hayır. Hayır. Birileri var, kalabalık. Aa, çarpmadık. Ne oldu? Çevir direksiyonu Ali Rıza. Çevir, çevir, çevir. Çevir, düz gidelim. Çevir. Tut. Hadi. Çabuk Ali Rıza. Oo, çok güzel kullanıyorsun Ali Rıza. Oo. Oo. Oo, aman Allah'ım Ali Rıza, gene geri gidiyoruz. Ali Rıza ne yapıyorsun? Ali Rıza nereye gidiyoruz? Şurada boşluk var. Başım döndü Ali Rıza, başım döndü. Evet, çok güzel, çok güzel. Evet, aradan kurtulduk. Evet, bu sıkışık trafik. İstanbul trafiğinde. Aha, Allah.
Bile bile yaptım baba.
Aa.
Bile bile bir süreç yaptım.
<laughs> Aman Allah'ım.
Aa!
Hayır.
Ay Nerede sıkışacağım?
Sıkıştık sıkıştık, çevir. Git git git, şuradan git. Aradan git. Evet. Kurtul. Aha kurtulduk. Çabuk çabuk geri çevir. Geri çevir. Aman Allah'ım. Aha. Ali Rıza ne yapıyorsun sen?
Birilerine çarptım. Bile bile birilerine çarptım.
Ne yapıyorsun oğlum? Aman Allah'ım. Araba çarptı.
Ben bile bile yapıyorum.
Hayır. Aha. Aha.
Bile bile.
Ali Rıza baş döndürücü bir video. İleri boş. Müsait ilerisi. Evet bomboş yol. Yol bomboş. Araya aha çarptık Allah.
Bile bile çarptım.
Kötü vurdun adama. Oo. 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 Hayır. Evet çok güzel. Düz düz düz. Aradan. Aha. Aha çarptık.
Bile bile yapıyorum.
Çarptık, sıkıştık sıkıştık.
Baba bile bile yapıyorum.
Düz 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 düz. Çevir çevir. Bitti. Aman Allah'ım bu neydi ya?
Bile bile.
Başım döndü. Bekle Ali Rıza, beni bekle. Ali Rıza. Evet düşüncelerinizi alalım. Nasıldı?
Çok eğlenceli. Bile bile birilerine çarptım.
Güzel miydi?
Bile bile birilerine çarptım.
<laughs> Çak. Çak. İşte bu kadar. Kayma bura enginmiş. Oo kaygan.
Gelmedi. O benim arkamda kayıyor.
Niye eğimli yapmışlar ki? Aferin Ali Rıza. Çok güzel kullandın.
Gelmedi. Şimdi
Evet Ali Rıza ile küçük gondola bindik ama küçük gondolan
tutunmaya bile gerek yok. Artık yani tutunmaya bile gerek yok ki.
geçen seneki nasıldı büyük olan?
Çok zordu. Çok korkunçtu.
Ama hiç korkmuyordum. Ben korkuyordum Ali Rıza ondan. Ha?
O çok korkunçtu.
Tutun. Tutun gene dikkat et. Evet bu da arkadaş sallıyor bizi. Ama küçük olsa işte gönlümüz geçiyor değil mi?
Evet.
Evet Ali Rıza biraz önce çarpışan araba kullandı. Müthiş kullandı.
Evet, bile bile birilerine çarptım.
Herkes çarpıyor. Adı üstünde çarpışan araba bu.
Bile bile birilerine çarptım ben de.
<laughs> Ama gerçek hayatta inşallah ehliyetine çarpmazsın kimseye. Çok güzel kullandın ama.
Aha, tamam.
Harikaydı.
Direksiyonu ters geliyordu. Ters olunca da düzenleyemiyordum direksiyonu.
Ha. Tut bakayım sen.
O kadar.
Beni tutmana gerek yok herhalde.
Böyle.
Nasıl?
İyi.
İki kişiye bindik. Bak kapattım. Gondolu senin için kapattım Ali Rıza. Kimse yok gördüğün gibi. Dedim biz bineceğiz. Çekilin dedim. Ali Rıza'yla sadece ikimiz bindik gondola.
Evet.
Oo harika. <laughs> Geçen sene nasıl bindin sen o ya çarpışan arabaya? Geçen sene hiç çarpmamıştın ha çarpışan arabada.
Bile bile çarpmamışım. Bu sefer de bile bile çarptım.
Ya bu sene de çarpmayabilirdin de işte.
Bile bile çarptım. Bir de her yerimiz kaplamışlardı.
Evet.
Sağa da gidemiyorduk, sola da gidemiyorduk. Ondan sonra öne de gidemiyorduk.
Ha.
O yüzden geri de gidemiyorduk.
Bak biraz yükselmeye başladı Ali Rıza. Bak bak yükseliyor biraz. Gördün mü?
Diğer gondola göre sıfır.
Ha?
Diğer gondola göre %1.
Ya öbüründe yeri görüyorduk Ali Rıza. Böyle havaya kalktı mı aşağıyı görüyorduk.
Evet yani.
<laughs> Evet, çok güzel. Ha, dikkat et tamam mı? Gene de tutun.
Tamam bile.
Tutun. Nasıl? Korkmaya başladın mı?
Evet.
Abi sana baktı şöyle bir ters ters.
Evet.
Dedi ki tamam dedi, ben bunu biraz daha havaya kaldırayım bu çocuk. Ama hiç belli olmaz ufacık. Hiç güvenmem ben bu aletlere Ali Rıza. Bak şu uçan salıncaklardan bizim karşı komşunun kızı düşmüştü vakti zamanında Gezin abla. O ayaklarını kırmıştı. İki ayağı birden kırılmıştı, yere düşmüştü. O zincirlerden biri kopmuştu ve yere düşmüştü. O yüzden sevmiyorum o uçan salıncakları mesela.
Çok büyük bir de. Yükseklik bayağı yüksek.
Evet, çok güzel. Bak şurada da küçük çarpışan arabalar var Ali Rıza. Bak bak. Burada da varmış. Bak gördün mü?
Asla.
Aa, bu çocuklar tek kişilik bu. Bu benim binmeme gerek yok.
Aa, ceza.
Ha?
Ceza.
Oo, ceza mı çıktı?
Evet.
Vallahi bunu YouTube'a koysak telife girer bu ha.
Sus.
Aa, Sus Pus şarkısı.
Evet.
Oo, çok güzel. Bak şurada en zararsız ne o? Oyuncaklar. Dönme dolap mesela bak şura. Yok dönme dolap bu.
Dönme dolap şurada.
Yok dönme dolap bu. Buna da bineceğiz biraz daha Ali Rıza ile. En üste çıkacak. Aa, bu da korkunç oluyor ama.
Baba bitti herhalde şey.
Teşekkürler. Abi şöyle baktı dedi yeter artık. <laughs> Ama hiç heyecanlanmadın değil mi bunda? Geçen seneki neydi?
Evet.
Benim ayaklarım titriyordu Ali Rıza.
E benim de titriyordu.
Onunla çünkü hiç kimse yoktu gene. Hadi inelim. Ali Rıza. Şimdi neredeyiz?
Şimdi mi?
He.
Neydi adını unuttum.
Ne?
Adını unuttum.
Dönme dolap mı?
Evet.
Neredeyiz?
Dönme dolaptayız.
Dönme. Aha niye sallanıyor bu?
Ben ama gerçekten korkarım.
Bakmazsan bir şey olmaz. Aha, aa neler var bak bak bak. Aşağı izle Ali Rıza, bir şey olmaz.
Biliyorum.
Bu o kadar yüksek değil ya. Bakma.
Daha yarıdayız.
Yarıdayız. Artık aşağı inemeyiz Ali Rıza, buradayız. Ben tutuyorum seni oğlum. Tamam, rahat ol. Bakalım. Aşağı. Oo, manzaraya bak Ali Rıza.
Ben bakamam.
Yüksekliğe bak. Çok güzel.
Oo, korkacak bir şey yok oğlum. Evin içindeymişsin gibi düşün. Bak kapalı.
Ben dışarı bakamıyorum. Ben bakamam.
Bak <laughs> bakamıyor mu? <laughs> Artist binelim diyordun. Abo rüzgar çıktı.
Aa, bakabiliyorum.
Aa, geri başa dönüyor.
Evet.
Bitti.
Bak bir kere geldi.
Aa, iniyor iniyor dönüyor. Bitti. Bu kadarmış. Bitti.
Daha aşağı inmedik ama.
Bence de yeter bu kadar ya. Dikkat etmek lazım.
Var abi.
Aa, ne çabuk değişti. Bak bak arkaya bak. Ya bir de evin balkonundaymış gibi. Eskiden böyle. Aslında şeye gitmek lazım ya. Singapur'daki dünyanın en büyük uzaydan bile görünüyor Ali Rıza o. Bak bak bak.
Ne? Uzaydan mı
Uçan, tabi uzaydan görünen bir dönme dolap Ali Rıza. Google Map'ten bile görünüyor.
Ben hayatımda
Oo, bakalım. Bu seneki fuar yeri daha güzel Maraş'ta. Şu anda bakıyoruz. Çok güzel etraf.
gidiyoruz.
Herhalde ineriz ya, yeter derler.
Evet.
<laughs> Korkacak bir şey yok oğlum. En tehlikelisi bu. Ya geçen sene gondola binmekte ısrar ettin. Ağladın illa illa illa. Abi de seni aldı. Aha bir tur daha atıyorsun.
Ne?
İndirmiyorlar Ali Rıza. <laughs> Bozuldu.
Yok bozulmadı. Bozulsaydı diye dururdu.
Bozulmadı. Geçen sene şu gondola bindiğimizde yeri görüyorduk, yeri.
Evet, burada da öyle. Bak duvar.
Bana göre dünyanın en tehlikeli Luna Park aracı gondol. Ana bu bir dakika Ali Rıza dur.
Kaldır.
Dur.
Hareket etmiyor.
Biliyorum. Ha, yavaş yavaş alıyorlar. Aa, bizi en son alacaklar. Daha biz bir tur daha döneceğiz Ali Rıza.
Aa, şanslıyız.
<laughs> Ama dur dur sallama.
Şanslıyız.
Oldu ya. O ne ya? Oo. Ali Rıza 3 tur attı, 3. Bir de ağır ağır gideceğiz çünkü aşağıdakiler binecek. Ali Rıza. <laughs> Bize torpil geçtiler herhalde Ali Rıza. Bizi almayı unuttular. <laughs>
Evet. İlk başta bizim alınmamız gerekiyordu değil mi?
Evet.
Aa baba biz dört el gireceğiz.
Ha?
Dört el gireceğiz. Onları para vermeden iki tane girdik.
Evet.
Para vermeden iki tane girdik baba.
Evet.
Para vermeden iki tane girdik valla.
Yok oğlum, parasını verdik girişte. Allah'ını sevdiğim.
Bir kere ama.
Yok, sırasıyla alıyor o yüzden. Biz en son bindiğimiz için en son ineceğiz. Anladın mı? İlk binen de daha erken başladı.
Niye böyle sallanıyor? Çok sallanıyor.
Niye buradan böyle
Rüzgar var da o yüzden Ali Rıza. Şansımıza rüzgar çıktı. Allah'ım Allah'ım, bu nasıl ya? Müzik sesleri var ya. Lingir lingir sallanıyorum var ya. Ama var ya çok eğlenceli. Aşağıya bir çekeyim bakın şöyle. Ya ben normal aynen öyle telefonu düşürmemek lazım. Bir düşerse bu telefon gitti. Bay bay. Oo, bakalım bakalım bakalım. Aman Allah'ım. Oo, biz çocukken vardı bu Ali Rıza. Ama daha büyüktü, daha uzundu fuar. Kocaman bir yerdi böyle. Şimdi yarısını yapmışlar ama Luna Park'a ağırlık vermişler burada. Aha, ana rüzgar şiddetlendi Ali Rıza. Tutun.
Tutunuyorum.
Tutun. Sabit dur. Sabit. Sabit. Niye dönmedik biz? Niye başlamadı, almadı bizi? Ali Rıza bozuldu mu acaba? Şaka yaparken.
Şurada başkaları da var. Baba bak şurada başkaları da var. Korkum geçti.
Gel.
Baba üstten tutma bak bir anda düşer. Baba üstten tutma bak bir anda düşer.
Tamam. Bırak ben şunu. Yavaş iç, boğazın ağrır Ali Rıza. Çok soğuk. Nasıl? Yeşil mi güzel, mavi mi?
Yeşil.
Ya.
Mavi de çok güzel.
Konsere gidelim ya, konsere.